Aram. Aram. Aşkım futbolcu mu olacak? Ne, sen en çok neyi seviyorsun? Futbol oynamayı mı? Tamam, bir tane vur bakayım. Bir tane gol at bakayım, hadi bakalım. Gol at bakalım. Gol at. Aferin.
Ben bu çocuğun tuttuğunu tutamam.
Aferin Aram. Aferin oğluma.
Amca arabanın arkası kirlendi.
Koş yakala. Aferin. Vur. Çok güzel. Koş getir. Getir Hasan'a çalım at. Getir gol at Hasan'a.
Kaleci bende, o bende.
Evet, gol at Hasan'a. Gol at. Aferin oğlum be. Bir daha hızlı.